İzlemiştim. Onu bir klip yapmışlardı hakikaten.
Ha.
O hüzünlü bir filmdir zaten.
Kimin eseri acaba Kemancı?
Bilmiyorum.
Ama modern dönem, yeni dönem yani yeni dönem bir şey.
Halime bak, dertle çal.
Tabii tabii.
Fanteziye giriyor galiba.
Kemancı başımın tacı olmuyor.
Evet abi bu.
Hı hı. Ahmet Özhan çok güzel söylemişti yakın zamandaki bir albümde.
Cem, gösteriler tekrar başladı yıllar sonra değil mi?
<laughs> Aslında evet.
Şimdi bir dakika, hakikaten herkes bilmiyor.
Evet, iki film girdi. İki film girdi araya.
Film girdi araya.
Yani şeyde iki bin yedide bitirmiştim gösteriyi. Ama o tabii başka repertuar olarak, olarak D V D oldu. O kapandı o repertuar. Şimdi dört sene sonra Ocak'ta sahneye çıktım.
Bayağı uzun bir süre ya.
Aslında evet bayağı yani insan yani ne yaptığını unutuyor hakikaten.
Dört yıl.
Sahneye lazım gelen o özgüven gidiyor falan. Yani bunlar oluyor, olmuyor değil. Ama bir şeyler biriktirmiş olunca sahneye çıkmak için dört sene bekledim. Yani anlatacak da bir şey birikmedi değil, birikti hoş.
Çok güzel bir iş. Biz ikimiz şanslı seyirci olarak yine iltifat alıyorsun belki ama ben gerçeği söylemek istiyorum.
Estağfurullah, aşk olsun. Aşk olsun.
Abi yani Ocak'ta gösteriye başlıyorum dedi. Mart'a kadar yer yoktur diye ilanlar gördüm sadece.
Bir hafta sonra.
Bir tek, bir tek ilan çıktı gördüm yani. Böyle muhteşem ikişer bin kişi her gece Sunay'cığım inanılmaz.
Ya bu şimdi hani e, insanlar mutlu ayrılıyor.
Bir sahne adamı için çok güzel bir şey bu ya. Çok gurur verici bir şey.
Yani sahnenin hakkını veriyor. Cem, gerçekten o sahnenin hakkını vermek dolduruyor orayı.
Vallahi hep geri vites yapmayacağım.
Sahneyi dolduruyor.
Her zaman değil abi. Burada araya girmem lazım.
<laughs> Her zaman değil.
Askere gitmeden evvel kaç yıllar?
doksan, doksanların sonu.
Beşiktaş Kültür Merkezi'nde B K M'de şov yapıyor abi. Ben de götür diye de kız arkadaşım. Gittik. Gidince tabii B K M Necati en öne oturtuyor. Bu da sahnede. Fakat benim de şeker hastalığım yeni başlamış. En hızlı zamanları. Böyle affedersiniz e, yarım saatte bir gitmem lazım. Ha, bu şimdi başladı.
Bitmiyor.
Gülüyoruz, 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 gülüyoruz. Yanımda arkadaşım kahkahadan ölüyor. Salon kahkahadan ölüyor. Ben gittikçe daralıyorum. Böyle. Ve ara versin diye bekliyorum. Anlattı, anlattı, anlattı. Dedi ki, şimdi on dakika ara veriyor. Ben böyle yerimden doğrulurken, ama biliyorum hepiniz şimdi tuvalete koşacaksınız dedi. Ve tuvalet üzerine on beş dakika bitmez tükenmez espriler yapıyor.
Konuştu. Vay vicdansız ya.
Şöyle gitmiş de öyle gelmiş de böyle bilmem ne olmuş da öyle kuyruktaymış diye ben ölüm kalım halindeyim. Yanımda kız arkadaş, benim yanımda kız arkadaşım olursa bırakacağım her türlü ne olursa olsun, ne yapayım yani, canımdan kıymetli mi?
Dostluğumuz böyle başladı demek.
Fakat kıza rezil olmak var, serde erkeklik var. Bu orada yeni durmadı işte bir kere de şöyle olmuş da bir kere de öyle olmuş da. Ya on beş dakika çiş esprisi anlatılır mı abi?
O an geldi.
Ama sosyal bir hizmet o.
Evet, bana geldi on beş asır gibi. Bu nihayet şeyin perdenin arasından kayboldu.
Hemen kapı var. Birinci sıranın orada. Kapıdan hemen sola dönünce de kulis var. Tabii. Öbür taraftaki kuyrukta ne olduğunu bilemediğim için, bunun on beş dakika çiş reklamından sonra herkes kuyrukta olduğu için ben doğru kulise. Bu da kapıda, aa Hıncal abi, ben buna bir kenara gittim. <laughs>
İşimiz var.
Cem'i hayatta en sevdiğim andır. <laughs> Kuliste gördüğüm an.
Ama o tuva- tuvalet esprisinin e, hakikaten sosyal bir e, yardımı oldu. Daha dün yani hatırladığım sahnede anlattım. E, erkeklerin e, kadınlar tuvaleti önünde beklemeleri. Ya şimdi ben onu anlatınca o önünü kestim bunun. Çünkü yani ha evet yani kardeşim bırakın, ne yapıyorsunuz orada?
Kibarlıktan.
Bu kadın kendi yapabiliyor bunu. Yani onun önünü kestim, bir daha o adamlardan bitti. Şimdi bu sefer de anlattığım hani o restoranlarda hesap ödeme aikidosu.
Ha, o çok güzel ya.
Şimdi onu bitirmeye çalışıyorum. Bazı sosyal hizmetlerim var.
Bitti. <laughs> Cep telefonu konusu çok güzel bir de.
Evet.
Ya onu anlat lütfen ya.
Ya kend, ya kendili, ya hayır bu sezonki repertuar öyle hem kendiliğinden gelişmekle beraber bir de birikenler oluyor.
Sunay, Sunay baksana ne güzel.
Bu seneki repertuar şöyle gelişti. Yeme, içme, <laughs> peşinden gelen neyse işte. Bazı insani insani zevkler.
Abi bir daha beni görürsen gözüme bak ona göre.
Hocanın durumunu iyi belirle. Bak çünkü sıkışıyor, girme.
Görüntülü telefon.
Bak, bak.